Selam dostum, kanalıma hoş geldin. Ben Gökay. Bugün sizlerle ormanda uzun zaman sonra full can çalma Shaco yapıyoruz. Karşıda Teemo var. Beni biliyorsunuz, Teemo'dan nefret ediyorum. Ve Shaco'yu bayağı counterladığını düşünüyorum. O yüzden dedim ki bu oyun full can çalma kasalım. Bu lavuğun mantarlarını yediğimiz zaman gideriz, canımızı doldururuz falan filan. Arkadaşlar bu arada Instagram'dan deli gibi bana atmışsınız. Şu ana kadar gördüğüm zirve, yani YouTube izleme özetinde %0.2 olan bir kardeşim attı. 220 video izlemiş bir senede. Daha iyisi varsa Instagram'dan bekliyorum abi YouTube özetlerinizi. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Çok güzel bir sene olsun. 2026'ya doğru gidiyoruz. Bu arada 2026 olmadan 100.000 abone olmayı çok istiyorum. Yani yapıştırırsanız abonelikleri de çok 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 sevinirim. Aha, Instagram'dan bu sırada bir mesaj daha geldi. Bir kardeşim daha gönderdi muhtemelen. Bayağı böyle bir story attım, paylaştım onu. Bayağı bir kişi göndermiş. İyi ki varsınız dedikten sonra oyuna geçtik. Like'ları da atın bu arada. Hype like bir şeyler basarsanız videonun girişinde.
Aynen, aynen.
Çok hızlı konuştum, çok hızlı konuştum. Şimdi hızlı hızlı buraları döneceğiz. Karşımızda Vi varmış. Vi'nin ormanına gideceğiz. Teemo'yu da belki kesebiliriz. Teemo da orada Volibear'la bir kapışıyor ama. Oy, bir dakika. Öyleli şeyler diyorsun. Öyleli şeyler diyorsun. Geldim sana. Tamam, bir tane vurdum. Nice. Nice. Asla ölmez dedi ama öldü.
Yazık kafana.
Arkadaşlar Vi yani çok çetrefilli burası. Pota bastım. Pota bastım abi. Tamam, Vi buraya almış. Şuraya ne olur ne olmaz bir bakacağım. Belki tenhaya çekmiştir, orada alıyordur diye. Onun bir görüşünü almak istedim, ne yalan söyleyeyim. Burada yalandan şöyle mid lane'e bir baksak. Yalandan ama. Bak. Minyonlar bana vurmayın ya. Ben kendi blue'uma gidiyor gibi bak. Yukarı gidiyor gibi yapıyorum arkadaşlar. Burada püf noktayı çözmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Sonra buradan SA deyip tak Vi'ya geliyorum. Vi de burada arkadaşlar zaten. Değilmiş. <laughs> Oğlum o kadar hızlı aldın mı lan? Almışsın galiba. Almış arkadaşlar, bu 4 oldu. Bu 4 oldu, bizi kesebilir şu an. O yüzden çetrefille şuraya bir tane box koyacağım. Tamam, bunu da yersen öldün kanka. Onu da yersen öldün. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir base'e bassam. Gelir mi gelmez mi? Gelir mi gelmez mi? Geldi arkadaşlar. <laughs> Hadi lan. Lan hayır ya. NT. He sen bir de kışkıran tiplerdensin. Hadi Shaco dakika 20'de oyundan düş. Al uzunu çık. Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Belki kesebilirdik ya. Bilmiyorum ki. Belki. Ama zordu ya, zordu. Nereye kesiyorsun? Bak ormancı kışkırtma çeksem böyle bir tip gelmez. Onu anladınız değil mi? Hani ormancı kışkırtma çeksen bu tip gelmez. Dakika 20'de düş diye bir şey yok arkadaşlar. Shaco'nun bu kadar düştüğünü kim söyledi? Elijah mı söyledi? Elijah şakası mı bu kardeşim? Flash'lı şaka yok mu? <laughs> Flash'lı Shaco'ya benzemez bu. Hemen hızlı bir şekilde Gromp'u da alalım. Full artı full clear atacağım. Bot lane'e bir kill çıkartırsam ya Tiamat'ım bitseydi aslında çok güçlü olacaktım ama Tiamat'ı bitiremedik. Talon'da double buff var ama 3 level kalmış. Şuraya bir W koyacağım. Lavuk almış ya. Lavuk bizim ormana girmiş arkadaşlar. Bizim ormanın içinden geçmiş bile olabilir. Aha geçmiş. Geçmiş. 5 level. Şimdi o 5 level olmuş değil mi? Aynen 5 level olmuş. Buradaki scuttle'ı da almış. O zaman biz de buradaki kampları alacağız. Volicim onu kestin gibi sen eline koluna sağlık. Vaya muhtemelen öleceksin ama ben de buradaki kampları almam lazım. Adam buraya geliyor. Adam buraya geliyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Buraya çok fena geliyor hem de. Bunu çalarsa başımız belaya girecek. Yani girdi başım belaya bu arada. Ne yalan söyleyeyim. Öldük burada. Burada yatacağız. 5 level olamadığımız için burada dümdüz yattık bu arada. Yapacak hiçbir şey yok. O kampı alsam 5 level olsam çocuğu kesecektim ama işte dişli kama da almadığımız için şu an. Bir de Tiamat'ımız falan da yok. Bu normaldi. Bu normaldi. Benim normalde orayı salıp şeye gitmem lazımdı. Adamın ormanına girmem lazımdı arkadaşlar. Ama toplarız. Hiç sıkıntı değil yani. Şimdi şu an benim neyim var? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben şu kuş kampına bir bakayım ya. Şu kuş kampına smite atabilirsem çocuğu keserim diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama çocuk 6 oldu. Yattık ki şu an. Yattık yine. Yine yattık bu arada. Dümdüz yattık şu an aşağıya. Bu bize doğru bir kışkırtma oldu. Kabullendik. Sonumu kabullendim abi. 6 olması. Peki buradan bir comeback yok mu? Can çalma Shaco'yla. Kesinlikle var. Zaten videoyu izliyorsanız comeback olmuştur oğlum. Olmasa dilediğimiz maçı atar mıyız la? <laughs> Bu arada harbi çok kötü oynuyorum şu an. Kanka Teemo'yu işaretliyorsun, görüyorum da. Nasıl yapacağız abi? Kaç. Kaç. Orada durmasa var ya, yatmıştık aşağıya. Tamam. Tamam. Kanka 6 leveli vermen lazım bana. Bana ne olur 6 leveli ver gideyim. Bana 6'yı ver gidiyorum. Bir tane daha. Bir tane daha vur. Tamam çok iyisin. Şu wave'i pushlasın abi. Buradan dümenden bir kaçtım. Hemen R'ye bastık arkadaşlar. Nice. Öldü bence ya. Güzel. Neco'yu uzaklaştırsak şöyle. Neco'yu bir yanımıza çeksek. Burada adamın şu kampına çökmem lazım arkadaşlar. Bu adam kurtçukları alacak bu arada. Bu adam net bir şekilde kurtçukları alacak. Adam kurtçukları almadan benim şu adamın blue buff'ına bir çökmem lazım. Temizinden şöyle şunu alırsam. Tamam, şu anda oyuna geri döndük. Şimdi kurtçukların oraya bir tane W bıraktım. Adamı görelim diye ama kararması var. Yani o kampa giremem bile arkadaşlar. Yaklaşamam bile. Çocuk bizi sıkıntıya sokar. Onu sizlere söyleyeyim. Şuraya bir tane W koyacağım. Şuradan atlayacağım. Teemo'yu bir tur daha kesersek benim eğer Hidran biterse birebir atabilirim Vi'yle ama ultimin olması lazım. Ultimin olmadığı hiçbir senaryoda o çocuğu kesemem. O yüzden haddimizi bileceğiz arkadaşlar. Bir süre en azından. Şöyle şuradan geliyorum. Geldim kanka. Kanka vur adamı. Tamam, çok iyisin. Nice. Kanka niye SS atıp duruyorsun bana? Adamı kesiyorum diye. Adama gank geliyorum arkadaşlar. Adam sadece ping atıyor. Ne yaşadığını anlamadım. Kafasında mental sorunları olduğunu düşünmekteyim. Talon 5-0 olmuş oğlum. Uf, çok zor oyun. Talon bir dakika, Talon 5-0 ise niye shutdown yok? Onu gerçekten anlamadım bu arada. Şuraya bir totem. Bot lane'e gitsek mi? Bot lane'e bence gittim ya. Şuradan atlarsam bot lane'i keserim diye düşünüyorum. Geldim. Geldim abi size. Geldim. Kanka onu ben alayım ama ya. Onu ben alsaydım iyiydi. Ana şeyi yani. Neyse o zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Tamam. <laughs> Shaco gelme. Allah Allah. 3 kere kestirdim lan sana Teemo'yu. Arkadaşlar buna ben bir söveceğim. Hakkınızı helal edin. Bir saniye. Mid'de kötü şeyler yapıyorlar. Evet, mid'de kötü şeyler yapıyorlarmış arkadaşlar harbiden. Bu adam buraya gelecek gibi hissediyorum. Aldım mı bunu? Bunu aldım. Tamam. Vay burada. Vay burada. Vay burada. Vay burada size geliyor. Vay burada size geliyor ama göstere göstere geldi adam ama. Adam göstere göstere geldi arkadaşlar. Hani uyuyor muydunuz bilmiyorum ama adam ben geliyorum dedi yani. Bir dakika. Ejder'e falan girer mi bu çocuk? Kanka bu killer niye hep bu çocukta kalıyor? Lan hayır. Gel. İyisin. İyisin, iyisin. Tamam. İyisin. Kuleyi alalım mı? Kuleyi alalım ya. Kuleyi alalım, tamam. Burada bayağı topladık. Talon geliyor, talon. Talon geliyor, kaç. Kaç, talon geliyor. Hayır. Asist. Asist alsaydık bari. Base, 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 base. Şimdi kana susamış'a gidebiliriz. Ama yani hangisi daha mantıklı sizce? Mahvolmuş ayrı bir güzel biliyor musunuz? Mahvolmuş alabiliriz. Vay'ı birebir de kesmek için. Kanka ölme artık şu çocuğa ama ya. Gözünü seveyim, nasıl ölüyorum bu kadar? Geldim, tıklatacağım şu Vay'a.
Öldü ya bence. Oha kanka! Bir koyacağım ekrana. Oğlum nasıl yetmedi hasar? Yeminle bir ninja tabi hasar bu kadar bitiremez ya. Sadece bir ninja tabi bizim bütün hasarı böyle emcüklüyor abi. <laughs> Ama olsun. En azından full can çalma Shaco'nun ne kadar troll, ne kadar yapılabilir olduğunu görmüş oluyoruz. Çünkü maç çok zor geçiyor abi. Maçın zor geçmesi hoşumuza gidiyor. Yalan değil. Şimdi Teemo'yu gördüm. Teemo'nun canı... Teemo'yu buradan keseriz ya bence. Geldim Teemo. Kanka ne olur beni böyle kesmiyor ol. Tamam, teşekkür ederim. Buraya geliyor mu birisi? Lan hayır! Çok yakındı biliyor musun? Aşırı yakındı. Çok yakındı. Halledeceğiz, halledeceğiz. Orada kesseydim can çalma build'iyle epik olacaktı ya. İşte bu yüzden mahvolmuş lazım arkadaşlar. Mahvolmuşumuz olsaydı orada cana oranla da hasar vuracağımız için ekstra güzel olacaktı. Bizim takım da ejderi aldı. Gayet gayet okey. Bu oyun bayağı zorlu geçecek. Buradan direkt bot lane'e gank atmak istiyorum. Geliyorum bot lane'cim. Bot lane'e geliyorum ama siz niye kayboldunuz? Oğlum Talon adamı tekledi. Kaç saniye var ultime? 5 saniye. Şuradan şöyle görünmez bir tur gitsem. Kanka öl ama ya. Kanka ne olur. Ignite atma. Aa, güzel. Güzel. Üf üf. Üf tamam. 1425 gold. Benim mahvolmuşu bitirmeden base atmamam lazım arkadaşlar da Talon bir yerlerden gelip üstüme atlayabilir. Doink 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 doink. Ses çok tatlı bu arada. Umarım Talon gelmez diyoruz. Bazen bazı şeyleri Allah'a havale edeceksiniz arkadaşlar. Aha, aldım bunu. Aldım değil mi? Tamam, aldım, güzel. Talon orada. Biz buradan top lane'e doğru gidelim. Mid lane'den direkt canımızı doldurabiliriz zaten. Full can çalma yapıyorsak bunun nimetlerinden yararlanmamız lazım arkadaşlar. Bak şimdi burada bu kampta hemen canımı fullledim. Tamam mı? Şimdi buradan Teemo'ya yardırabilirim. Plan burada bu. Plan buradan Teemo'ya yardırmak arkadaşlar. Yani şu çalıdan görüş alsam. Geldim kanka. Geldim, gir. Gir ona, gir gir gir. Gir gir. Gir uşağım gir. Girdin ona. Kanka vurdum ona bir tur. Aha. Tam görünmez olamadı.
Nice. Burada base'leyeceğim abi. Efendi gibi base'leyeceğim. Bana mahvolmuş lazım. Lan ne yapıyorsun? Yok arkadaşlar. Buranın tadı kaçtı. Buradan gidiyor gibi RP'yi yaptım. Burada base'ledim. Beni arıyorlar şu an. İnanılmaz bir şekilde beni arıyorlar. Talon'a hiçbir şey yapamam. Şu can haznesine baksana lavuktaki. 9-2 oynuyor zaten. Benim buradan direkt mahvolmuşumu almam lazım. Tamam. Şu an Kanasusamış'a gideceğiz. Belki ölümsüz kalkan yayda keşke can çalma verseydi. Cıva yatağını almak çok troll olur. Bak bunda ne var? Ölümün dansı var. Tamam. Tamam. Bunlara karşı hasar çıkarmamız çok zorlaşacak bu arada. Şimdi zaten eskisi gibi 6 tane can çalma eşyası yok arkadaşlar. Onu biliyorsunuzdur. Yani 6 tane can çalma eşyası olmadığı için bu build'imizi duruma göre şekillendirebiliriz. Bir fani hatıratı falan bize boyun garanti lazım. Çünkü ne kadar fazla vurursak aslında o kadar fazla can hani doldurmuş oluyoruz. Teoriyi anladınız değil mi? Ya mesela ebedi alabiliriz bu build'de. Çünkü yani az vurursam can dolduramıyor oluyorum. Dümenden anlaşmalı bir şeyler falan filan. Dur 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 dur. Geldim sana. Geldim sana kanka. Mahvolmuşum var. Kanka geldim ya. Kanka ama beni keserse şey olmayacak ki ölümün dansından. Talon gelmese bayı keserdim. At yalanı.
Yapma ya.
Ama az önce Kalista'yı kestiğim yer like'ı hak etti bence. Bayağı tatlıydı orası. Oğlum yani kibirli build yapsam alev ejderi vermezsin oyun. Seni de biliyorum da. Neyse. Neyse. Dur bakalım nasıl olacak bu oyun. Şuradan benim şu jungle eşyasını dönüştürmem lazım artık. Taloncum herkesi de kesmesem mi? Oğlum onun kafasına smite'ı buradan koysaydım var ya. Efsane sarardı ama yapacak bir şey yok. Hemen şuradan red buff'ı alacağım. Sonrasında ne yapabiliriz? Belki Kalista'ya bakabilirim. Ama şu an Vi de bizim çocuğu kovalıyor. Vi bizim çocuğun harbiden içinden geçecek gibi. Koştum Vi'ya. Vi'ya koştum. Geldim. Geldim kanka. Kanka geldim sana. Kanka o gerçeği değil. Kanka o gerçeği değil. Kanka Ignite atma ama. Ignite atma ama. Ignite'ını atma artık. Şu Ignite atma ya.
Seni öldüreceğim ama koydumun çocuğu.
Batu çok sinirlendim kardeşim. Sürekli Ignite'ını yiyorum Swain'in. Ignite atmasa can dolduracağım.
Bu doğru.
Oğlum Talon çok sıkıntı ya. Talon harbiden çok sıkıntı. Vermeyin la FF. Ne FF'i? Dur dur. Şuradaki kuleye vurmalarını bekleyeceğiz arkadaşlar. Kuleye vurmalarını bekliyorum şu an. Geldim.
Tamam. Gel kanka, şimdi gel, şimdi gel. O Ignite'in yokken gel kanka bana. Bana o Ignite'in yokken gel kanka. Benim şöyle bir gıdıkla beni de bir hoşuma gitsin kanka. İşte bu build'i boşuna yapmadım lan ben. Bu build'i boşuna yapmadım. O mantarı da boşuna yemedim. Buradan birisi çıkarsa bağırırım bu arada. Tak tak, hemen canımızı fullledik abi. Mükemmel. Build iş yapmaya başladı arkadaşlar. Farkındasınızdır diye düşünüyorum zaten. Yalandan bak Swain'in hasarını manyak gibi tanklayabiliyorum. Buradan hemen canımı da fullledim. Bence şuradan şu Atakan'a gitmemiz lazım. Burası direkt Atakan'ı çözme işi. Kana susamış. Sonrasında direkt fani hatıratı bence. Ya direkt fani hatıratını aldığımız zaman çok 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 güçlü olacağız. Çünkü zırhlarını deldiğim için Vay'la, bakayım Talon'da var mı? Talon'da yokmuş gerçi de. Anladınız, ne kadar delme o kadar iyi. Kanka göstere göstere öldün mü peki harbiden? Peki harbiden, peki harbiden mi? Tek yiyecek. Aha. Çok güzel. Geldim. Koşuyorum. Ama Talon geliyor. Talon geliyor. Talon geliyor. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Aa, geliyorum. Kanka E'yi de attım. Otur üstüne. Nice. Nice oğlum. Şimdi Teemo'ya buradan yürüyeceğim arkadaşlar. Teemo'dan korkmuyorum ya. Ignite'ı var mı? Ignite'ı var ama ya. Minyon yanımızda olduğu sürece bence bir sorun yok arkadaşlar. Yani yanımızda minyon olduğu sürece ben bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Hemen bak R'ye bastım. Kanka bir tane vurayım ama kanka. Kanka Allah seni bildiği gibi yapsın. Yani midem bulandı. Hayır! Kapat, sil. Burayı kesme.
İstediğimiz noktaya geldik.
Ya arkadaşlar şurada körü bitmedi. Bak attığım oto ataklardan bir kere bile slow yemiş olsaydı vurup can doldurmaya devam edecektim. Ama körü bitmediği için E'nin pasifinden slowlayamadım. Adama yetişemedim. Orada öyle bir sıkıntı oldu maalesef ki. Çok da anlatmaya gerek yok. Gördünüz zaten. Bir de adamın iki speli de duruyormuş. Neyse geldim. Bot lane'e geldim. Bot lane'i keseceğim. Bot lane'i delik deşik edeceğim bu arada. Geliyorum. Tamam, R'ye bastım. Kanka seni kestim. Tamam mı? Seni de keseceğim. Bekle beni. Beni bekle kanka. Aha. 7. 7. Numara 7. Numara 7. Ama buradan birisi gelecek. Buradan kesin birisi gelecek. Ne yapacağız? Base'i koydum ama birisi gelirse yattım aşağı. Ne yapacağım bilmiyorum. Şuraya bir totem attım. Kanka gelemiyorum ona hemen. Ona hemen gelemiyorum. Canımın içi bekle. Base atıp gelmem lazım. Kanka ejdere niye girdin tek başına? Güzel Orianna'm benim. Canımın içi. O ejdere niye tek başına giriyorsun şu an?
Bak canını yediğim. Al şu E'yi. Kanka smite'ım yok ki. Yani kestiniz herhalde ya. Yani kanka çok da mantıklı bir seçenek değildi gibi. Ama aldık en azından. Buraya W koydum. Lan oğlum. Tamam, R'ye bastım. Full can. <laughs> Nice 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 nice. Hemen bunu da aldım. Hemen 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 hemen. SA. Tamam. Tamam tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok bu arada. Hiç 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 sorun yok. Gelecek mi bana kanka? Vur bana istiyorsan. Ben canımı doldurayım. Görüşürüz kanka. Ölmüş olman lazım ya. Ölmüş olman lazım. Ben de öyle tahmin etmiştim. White up lane'de. O yüzden buradaki kuleyi alacağım. Buradaki kuleyi alıp buradan direkt Vi'ya falan bakabilirim. Şu an kimse bana gelemez ya bence. Selam Vi. Kaç oğlum oradan. Kaç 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 kaç. Ben buradan... Bana geliyorlar mı? Gelmiyorlarsa şu kuleyi alayım ben. Çaktırmadan. Şş. Tamam. Tamam, güzel. Güzel. Aldım bunu. Minyonları normalde kesmemem lazım arkadaşlar. Talon geldiği zaman... Kanka. Yani 1 ve Ignite atmasa yine biliyorsunuz senaryoyu da. Güzel yine güzel. Şimdi ebedi tek base'de bitiyorsa ebediyi aldık arkadaşlar. %50 kritik olalım en azından. Aynen. Sonra fani hatırat. Oğlum maçı bitirdi bizimkiler. Bizimkiler maçı bitirdi. Hadi hasar tablosuna. Canlar, hasar tablosu bu şekildeydi. Gayet güzel vurmuşuz bu arada. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Like atarsanız çok sevinirim. Mayapin sponsorluğundaki çekilişimizin 5 günü kaldı. Gidip oradan da aşağıdaki linkten de katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.